Günümüzde tabii ki var yani sosyal baskı, yaşadığımız hayat da bunu getiriyor. O yüzden hayatın her aşamasında muhakkak bir sosyal baskı hissediyor insan. Bunu hep yaşadık. Bekarken ne zaman evleneceksin? Evlenince ne zaman çocuğun olacak? Aa, ikinci ne zaman olacak? Aa, üçüncü ne zaman olacak? Ondan sonra kızlar büyüyünce ben kendi adıma konuşuyorum tabii. İşte yaşı geldi, hangi okula gidecek? Üniversiteyi kazandı mı? İşte üniversitede kaç puan aldı? Ondan sonra işte hani bunun bir kısmeti çıkmadı mı tarzında. Ve birçok şu an aklıma gelmeyen sosyal baskılar var. Böyle yaşıyoruz, böyle de yaşayacağız.
Hayır, hissetmiyorum. Herhalde bir baskı ortamı yok galiba.
Tabii ki hissediyoruz çünkü artık yaşlı kesim çok garantici olduğu için bir şey uydurmuşlar. İşte memur olun, memur olun. Zannediyorlar ki memurlar çok kolay geçiniyor. Ama hani benim hayalim sadece memur olup hayatımı kurtarmak. Yani eve gidip işte televizyon izleyeyim, yemek yiyeyim, yatayım, bir evim olsun. Bunu istiyorlar. Yani hayat bundan ibaret zannediyorlar. Bence değil, hayatımdan memnun değil. Sosyal baskıyı çok fazla hissediyoruz üstümüzde. Kendi yaş 2002'liyim, 19 yaşıma yeni girdim. Benim yaşımdaki bütün gençlerde aynı duygular olduğuna ben inanıyorum. Çünkü Twitter'da falan da sosyal medyada herkes konuşuyor bağıra bağıra. Hani yaşamak istediğimiz hayatı kimse sormuyor bize. Herkes hani garanti hayatınızı kurtarın istiyor. Ben belki girişimci olup risk alıp 10 tane arabam olsun istiyorum. Hani bir galeri açmak istiyorum ama bunun için bir imkan yok. Herkes memur garanti olsun diye yoruyorlar bizi.
Hayır, kesinlikle. Hiç baskı olacak bir şey yok. Gayet de kafama göre takılıyorum. Eşimden de ayrıldım. Çocuğumla birlikte güzel bir hayat kuruyorum yani.
Şu ana kadar yok. Maalesef. Ya biraz uzak durmakta fayda var. Hani herkes zaten hayatı zor. Herkes kendini anca geçindirebiliyor. Ne olacak yani bu şekilde anca böyle olur.